Tarım ve Orman Bakanlığı'nın balon balığı avcılığını teşvik uygulaması başladı. Teslim edilen balon balığının kuyruğu başına beş T L ödeme yapılacaktır. Akdeniz bölgesinin esas balık türü olmayan balon balığı çok tehlikeli bir balık türüdür. Süveyş Kanalı'nın bin sekiz yüz altmış dokuzda açılmasından sonra yaklaşık yüz dört balık türü ile Türkiye sularına girmiştir. Son dönemde küresel ısınma ile bu bölgenin deniz suyunun sıcaklığının artması ile birlikte balon balıklarının sayıları giderek artmaktadır. Bu türün artması diğer balık türlerinin de bu bölgede sayılarının azalmasına neden olmuştur. Bu balıklar tehlike anında karınlarına su doldurarak kurbağa gibi şişebilirler. Bu şekilde normal boyutların birkaç katına çıkarak avcıları tarafından yenilmez hale gelirler. Aynı zamanda derilerinin veya karaciğerlerinden salgıladıkları zehir ile hem insanlar hem de avcı hayvanlar için öldürücü olabilirler. Balon balıkları ile ilgili bilgilerden yola çıkarak çıkarımlardan hangisi doğrudur diyor. Düşmanlarından korunmak için geliştirdikleri özellikler birer adaptasyondur. Evet arkadaşlar, düşmanlarından korunmak için e, karınlarına su doldurarak ve zehir salgılayarak e, düşmanlardan korunuyorlar. Bu bir adaptasyondur. Bütün balon balıklarında vardır bu özellik. Kalıtsaldır. Son dönemlerde Türk, Türk sularında sayılarının artması geçirdikleri adaptasyonlar sayesindedir. Arkadaşlar son dönemlerde sayısının artması küresel ısınmadan kaynaklanıyor. O yüzden bu yanlış bir bilgidir. Bakanlığın teşvik nedenlerinden biri bu türün biyolojik çeşitliliği olumsuz yönde etkilemesi. Arkadaşlar bu tür giderek diğer balıkları e, yiyerek arkadaşlar diğer türlerin azalmasına neden oluyordu. Yani biyolojik çeşitliliği azaltıyordu. Bakanlığın teşvik etmesinin nedeni de budur arkadaşlar. Bu bilgim de doğrudur. Cevabım bir ve üç oluyor.